Arkadaşlar hepinize merhabalar. Fen Bilimleri Çalışma Kitabı 8'in geometri kısımlarının çözümleriyle karşınızdayız. Dilerseniz ilk sorudan hemen başlayalım. İlk soru bir açı sorusu. ABC üçgeni ikizkenar üçgen olarak verilmiş. O zaman tabandaki açılarımız 75 75 olması gerekiyor ikizkenarlıktan. 75 75 daha 150, tepeye 30 derece kaldı. Açıortaydan burası da 30 derece. ACD üçgeninde ikizkenar ve tepe açısı 30 olduğu için ABC üçgeniyle aynı üçgendir bunlar. İkisi de tabandaki açıların 75 75 olacaktır. Buranın doğrusal olabilmesi için 75 75 150, buraya 30 kaldı. CDE açısı da ikizkenar, CDE üçgeni de ikizkenar olduğu için tek çizginin karşısı 30'u görüyorsa tek çizginin karşısı 30'u görecek. Böylelikle iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıdan x'i bize 60 derece olarak vermiş olacaktır arkadaşlar. İlk sorunun cevabı bu şekilde. İkinci soruda ABC dik üçgeni AD boyunca, AD burası, katlandığında B noktası AC üzerindeki K noktasına karşılık gelmektedir. O zaman katlandığında buraya denk gelsin. BD kenarı tam şuraya denk gelmiş oluyor arkadaşlar. Evet, B açısı dik olduğu için burası da otomatikman dik olacak. AD boyunca katlandığı için AD bizim açıortay doğrumuz olacaktır arkadaşlar. BD 3 birimse burası da 3 birim. O halde buraya 4 birim kaldı 3, 4, 5 üçgeninden. AB uzunluğu neyse x diyelim. AK uzunluğu da ne olacaktır gene? X kadar olacaktır. İster iç açıortay teoreminden isterseniz Pisagor'dan da yapabilirsiniz bu x'i bulmayı. Pisagor'dan yapalım. X'in karesi şu AB x'ti. X'in karesi artı BC uzunluğu 8'di. 8'in karesi eşittir. Neyi verecek bana? X artı 4'ün karesini verecek. 6, 8, 10 üçgeni olabilir mi? Eğer x'e 6 verirsek 6, 8, 10 üçgeni geleceği için x'imiz de 8 birim yapacaktır arkadaşlar. Bizden nereye istemiş? AK uzunluğunu istemiş. AK uzunluğu zaten x olduğu için o da 8 birim, pardon 6 birim olacaktır, özür dilerim. 8 nereden çıktı? X'i 6 olarak bulduk. X'i 6 olarak bulduğumuz için x'imiz buradan 6 olacaktır arkadaşlar. 6, 8, 10 üçgeni gelebilmesi adına x yerine 6 koymamız gerekiyordu. Evet, ikinci sorumuz bu şekildeydi. Üçüncü sorumuz ABCD dörtgen, BAD açısı, BCD açısı 90, 6 verilmiş, 4 verilmiş, eşitlikler verilmiş. Bizden x'i istiyor. Biz hemen bu tarz sorularda B ile D'yi birleştirelim arkadaşlar. B ile D'yi birleştirdikten sonra artık isim veriyorum. Buraya A diyorum. Buraya B diyorum. O zaman buraya da B demek zorundayım. Buraya da C diyorum. 3 tane Pisagor'la bu soruyu bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle AED üçgeninde Pisagor yapacağım. AED üçgeninde Pisagor yaparsam B'nin karesi eşittir A'nın karesi artı 6'nın karesi, yani 36 olacaktır. Bu bir. İkincisi ABD üçgeninde Pisagor yaparsam oradan da C kare eşittir A kare artı AB uzunluğu 10 olduğu için 10'un karesi 100 yapacak. Bir de şuradaki üçgende Pisagor yapalım. Yani BCD üçgeninde Pisagor yaparsam o da C kare eşittir B kare artı X kare gelecektir. Şu ikisi birbirine eşit arkadaşlar. Bu ikisini birbirine eşitlersem A kare artı 100 eşittir B kare artı X kare mi geldi? B kare gördüğüm yerde A kare artı 36 yazıyorum şurada. A kare artı 100 eşittir B kare yerine A kare artı 36 yazdım. Artı X kare. A kareler birbirini götürdü. 36'yı da bu tarafa attığımda 64 eşittir x kareden hangi sayının karesi 64'tür? 8'in karesi 64 olduğu için x'imiz buradan 8 çıkması gerekiyordu arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuza bakıyorum. ABC dik üçgenin kenar ortaylarının kesim noktası G noktasıymış. Demek ki ağırlık merkezidir arkadaşlar. Kenar ortayların kesim noktası ağırlık merkezi olduğu için şuraya 2K dersem şuraya ne diyeceğim? K diyeceğim. Aynı zamanda muhteşem üçlüden dolayı burası da 3K'ya 3K yapacaktır. Muhteşem üçlümüz şöyleydi. Unutan arkadaşlar için hatırlatırsam. Evet, muhteşem üçlü. Eğer taban iki eşit parçaya bölünüyorsa arkadaşlar üçüncü kenarda birbirine eşit oluyordu. Ağırlık merkezi zaten tabanı iki eşit parçaya böldüğü için şuraya da E noktası diyelim isterseniz. AE uzunluğuyla BE ve EC uzunlukları birbirine eşit olmak zorundaydı. Bir şey daha verilmiş bize. ACB açısına alfa dersem DAC açısına 2 alfa demem gerekiyor. ACB açısı şurası. Buraya alfa diyorum. Aynı zamanda AEC'nin ikizkenarlığından burası da otomatikman ne oluyor? Alfa oluyor arkadaşlar. Bir de DAC açısı. DAC açısı şuranın tamamı 2 alfa olması için buraya da ne kaldı? Alfa kaldı. Şuraya 90 eksi alfa diyelim. Değil mi? İç açılar toplamı 180'den. Aynı zamanda büyük üçgene bakıyor musunuz arkadaşlar? ABC üçgenine. Tepede 90 var. Şurası 90 derece. Şurada alfa var. O zaman burası ne olacaktır? 90 eksi alfa olacaktır. Yani büyük üçgenle içerideki ADG üçgeni birbirine benzer çıktı. Hemen oranlayalım. İçerideki ADG üçgeni var ya, küçük üçgen. 90 eksi alfanın karşısı orada 4'tür. Büyük üçgende 90 eksi alfanın karşısı x'tir. 4'ün x'i oranı eşittir. Küçük üçgende 90'ın karşısı 2K'yı görürken büyük üçgende 90'ın karşısı şurayı, yani neyi görmüş oldu? 6K'yı görmüş oldu. Şunlar birbirini götürdüğünde 1 bölü 3 oran geliyor. İçler dışlar çarpımında yaparsak x eşittir 4 kere 3'ten 12 birim olarak karşımıza çıkmış oldu dördüncü soru. Evet, ilk 4 sorumuz bu şekildeydi. Sırada 5. sorumuz var. 5. sorumuzda bir çizim sorumuz. 5. soruda şöyle yapacağız arkadaşlar. Aşağıdaki adımları izleyerek bir geometrik çizim yapıyoruz. Bir ABC üçgeni çizeceğiz öncelikle. Öncelikle bir tane ABC üçgeni çizelim şöyle.
Evet, bunun bir eşkenar üçgen olduğunu varsayın. Şöyle ABC üçgeni. Şöyle güzel yazayım. ABC. Evet, bu bir eşkenar üçgen. Tüm açıları 60'ar derece. AD eşittir DC. Şurada izler oluştu. Sileyim. Evet. AD eşittir DC olacak şekilde AC üzerinde bir tane D noktası belirliyorum. Tam orta nokta şurası. AD eşittir DC belirledim. Sonra DEB 75, BE 4 kök 3 olacak şekilde E elemanıdır AB. AB üzerinde bir tane E noktası çizelim arkadaşlar. Şöyle bir tane E noktası alıyorum. Şunu vermiş bize. DEB açısı, yani şurası bir kere 75 derece olacak. Bir de BE uzunluğu 4 kök 3 olacak şekilde bir eşkenar üçgen çizdik. ABC üçgenin çevresini istiyor bizden. Şimdi kalemin rengini değiştiriyorum. Çizimimiz bu. Ek çizim var mı? Şuradan şurayı birleştirdiğimizde burası hem açıortay olur, değil mi? Hem de şurası dik olur arkadaşlar. Şurası dik oldu. Şurası 30 30. Şurası 60 derece. Eşkenar olduğu için burası da 60 derece. Şuraya ne kaldı? 15 derece kaldı. 60 ile 15'in toplamı 75'i versin diye. Buraya da 75 kaldı arkadaşlar. EBD üçgeni ikizkenar geldi. 75'in karşısı 4 kök 3 ise 75'in karşısı ne geldi burası da? 4 kök 3 mü geldi? O zaman hemen BDC üçgenine geçiş yaptım. 60'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı 4'tür. O halde burası 4 olduğu için bir kenarı kaç birim yaptı eşkenar üçgenin? 8 yaptı. Çevresini soruyordu. O zaman 8 çarpı 3'ten çevresi ABC üçgeninin 24 santimetre olması gerekiyormuş arkadaşlar. 5. sorumuz bu şekildeydi. Geldik 6. sorumuza. KD uzunluğu EK'nın 2 katı. EK'ya A desem KD'ye ne diyeceğim? 2A mı diyeceğim? KD uzunluğu 2A olsun. Burası A olsun. Aynı zamanda AL ile LF de birbirine eşit. Şurası eşit. Bir kenarı 3A dediğim için 3A bölü 2, 3A bölü 2 yapacak. İsterseniz bunu 2 ile genişleteyim. Şunu şöyle yapayım. 3A, 3A yapalım. Bir kenar 6A olsun arkadaşlar. Olur mu? Şunları genişletelim. Evet, burayı 2A yapalım. Burayı 4A yapalım. Olur mu? Şunu 2A yaptım. Bunu 4A yaptım. Hem birbirinin 2 katı olsun hem de bir kenar 6A kadar olabilsin diye bunu yaptık. Şimdi bunları birleştiriyorum şöyle. Şöyle üçgenleri birleştirelim. Tamam mıyız? Şimdi şöyle altıgeni de çizeyim arkadaşlar. Daha rahat göstereyim ben size. Şimdi şunları birleştirdiğimizde Burada oluşan tüm üçgenlerin alanları ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır. Bunu yapmaya çalıştım. Şimdi devam ediyorum. Rengini değiştireyim ben gene. 3A'ya 3S gelsin. 3A'ya 3S gelsin. Yani 6S yapsın. O zaman burası 2S, burası 4S yapıyor. Her biri 6S yapacak arkadaşlar, değil mi? 6S, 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 6S. Şimdi S2 50 olarak vermiş. S2 dediğimiz yer neresi? 4S, 6S, 10S, 6 daha 16, 6 daha 22, 3 daha 25S'i bize 50 olarak vermiş. 25S eşittir 50 ise her iki tarafı 25 ile sadeleştirdiğimizde S'i de buradan 2 olarak bulduk mu arkadaşlar? Bizden şunu istiyor. S1 alanı istiyor. S1 alanımız neresi? Şuradaki 2S, buradaki 6S, buradaki 3S. Topladığımda 11S istiyor bizden. 11S eşittir soru işareti. S yerine de 2 koyarsam 11 çarpı 2'den istenilen S1 alanı ne yapacaktır? 22 santimetre kare yapacaktır arkadaşlar. Evet, 6. sorunun cevabını da Bolu olarak bulmuş olduk. Geldik 7. sorumuza. Dörtgenlerin genel özelliği şudur arkadaşlar. Dörtgenlerin kenar orta noktalarını birleştirdiğimizde içeride oluşan dörtgen paralel kenardır ve tüm alanın yarısına sahiptir. Tüm alan 72 olduğu için burası 36 yapacaktır bir kere. Diğer 36 da şu arkada kalan alanlardır. Bu kalan 36'nın yarısı şurada arkadaşlar. Yani EAF üçgeni ile LCK üçgenindedir. O zaman 36'nın yarısı 18. 8'ini vermiş zaten. 18'den 8 çıkartırsam geriye kalan 10 cm kare burasıdır arkadaşlar. Bir de şunların toplamı da 18'dir. Unutmayalım. Şu ikisinin toplamı da 18 yapacak. Arkalarda kalan alanlar toplamı birbirine eşit ve 18 18 yapması gerekiyordu. Zaten bizden AEF yani maviyle gösterilen alanı sorduğu için istenilen alan 10 cm kare yapacakmış arkadaşlar. 8. sorumuz bir paralel kenar sorusu. AE'ye K diyelim. ED'ye 3K diyelim. ED'ye 3K diyelim. AE'ye K diyelim. O zaman burası 4K yaptı. Şuna A diyelim. Şuraya 4A diyelim. Şuraya A dedim. Şuraya 4A dedim. O zaman burası da ne yapacak? 5A. Paralel kenarda alanlar kenarların çarpımıyla orantılı sinüs alan teoremi gereğince 3K ile 5A'yı çarparsam 15AK yapar. O zaman buraya 15S diyelim. Şuranın alanı FBC üçgen alanı 4 kere 4'ten buraya 16S diyelim. Burası da K çarpı A'dan 1 çarpı K çarpı A yaptığı için buraya da 1S dememiz gerekecektir. Peki içerideki ne olacak? Onu da şöyle göstereyim ben size. Şöyle bir paralel kenar çizdim. Şurası 4K, burası 5A yaptığı için şurayı birleştirirsem köşegene 4 ile 5'in çarpımından 20S burası, 20S de burası. Yani toplam 40S yapacak. Tüm alan 40S yapacak şekilde ortaya ayarlayalım. 15, 16 daha 31, 1 daha 32. O zaman 40S yapması için ortaya da 8S kalmış oldu. Şimdi istenilen alanları oranlayalım. İçerideki CEF'nin alanı 8S.
Bölü tüm alan. Tüm alanda 40 S'ti arkadaşlar. 8S'i 40S'e böldüğümde S'ler gidecek. 8 bölü 40'tan da sonuç 1 bölü 5 olarak yani Adana olarak karşımıza çıkmış olacaktı. 8. sorumuz da bu şekildeydi. 9. sorumuza bakıyorum. 9. sorumuzda şuraya A diyelim. Şuraya B diyelim. Şuraya da A diyelim. Bizden ABCD dikdörtgenin alanını istiyor. Dikdörtgenin alanı yani A çarpı B istiyor arkadaşlar. Onun için de FAE üçgeninde Öklit bağıntısı yapıyorum. Dikten dik indiği için. Dik olduğunu nereden biliyorum? Burası dikse otomatikman burası da diktir. Oradan bilebilirim. AFE üçgeninde Öklit yaparsam yüksekliğin karesi yani 8'in karesi tabanda ayırdığı parçaların çarpımına eşit oluyordu. Yani B çarpı A'ya. Neydi Öklit'in ana formülü? H kare eşittir P çarpı K'ydı. Burada da bunu uyarlarsak 64 eşittir B çarpı A mı yapıyor? B çarpı A'yı 64 olarak bulduk. Zaten bizden de A çarpı B istediği için o zaman doğru cevap 64 yapacakmış zaten. 10. sorumuza geldik. Taralı alan çıkmamış burada ama şu üçgenin arkasında kalan alan arkadaşlar. En küçük değeri 55'miş. Şu arkada kalan alan 55'miş arkadaşlar. Bizden BC istiyor. Bunun en küçük olması için şuranın tam ortada olması gerekiyor. Yani şunların 45-45 olması gerekiyor ki en küçük olabilsin. Bunları 45-45 olarak algılayalım. Çünkü E noktası hareketli bir nokta. Şunu biraz daha ortaya çekersem o zaman arkada kalan alanı en küçük kalmış olacaktır. O halde burada ne yapacak? 45-45-90 üçgeni özelliği gereğince 5 kök 2 5 kök 2 yapacak ki kök 2 katını aldığımda 10 yapabilsin. Bizden nereye istiyordu? BC kenarını istiyordu. Onu da şuradan bulalım. Şu içerideki üçgenin alanını bulalım öncelikle. EAB üçgenin alanı 5 kök 2 çarpı 5 kök 2 bölü 2'den kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2 yaptığı için ikiler birbirini götürür. Burası da 25 yapar. Yani tüm alan 55 artı 25'ten 55 ile 25'i toplarsam tüm alan 80 yapacak arkadaşlar. Uzun kenar 10 birimse kısa kenarda 8 kalacak ki çarpımları 80 yapabilsin. Zaten bizden de BC kenarını istediği için kısa kenarımız 8 yapacaktır bu soruda. Evet, 11. sorumuz CD yayıyla ED yayı birbirine eşit. BAC 30 derece. Şimdi ben buna A diyeyim bu yaya. Bizden nereye istiyor? DKC açısını istiyor. Yani şurayı istiyor. Buraya da alfa diyelim. Evet. Şimdi bunlara AA dedik. Sonra şuraya B diyelim isterseniz. Şuraya da ne diyeceğim? O halde 360'tan çıkartırsam 360 eksi 2A eksi B kalacak. Şimdi öncelikle dış açı özelliğini bir kullanalım arkadaşlar. Dış açı özelliği gereğince 360 eksi 2A eksi B'den 360 eksi 2A eksi B'den neyi çıkartıyorum? B'yi çıkartıp 2'ye böldüğümüzde bize neyi vermesi gerekiyor? 30 dereceyi vermesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu 30 derece olarak yazdıktan sonra içler dışlar çarpımı yapıyorum. İçler dışlar çarpımı yaptım. 360 eksi 2A eksi 2B eşittir 60 mı yaptı?
Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaparsak buradan 300 eşittir 2A artı 2B. 2'ye bölüyorum hepsini. Bunları 2'ye böldüm. A ile B'nin toplamı ne yapacaktır buradan? 350 bölü 2'den 150 yapacaktır. Nereye istiyordu bizden? Alfayı. Alfanın önü A kadar, arkası B kadar. Bu da iç açı özelliği. Önüyle arkasını toplayıp 2'ye böleceğiz arkadaşlar. A ile B'yi toplayıp 2'ye böldüğümüzde alfayı verecek. A ile B'nin toplamını zaten 150 olarak bulmuştuk. 150 bölü 2'den de alfayı bu soruda 75 olarak yani Edirne olarak bulmuş olacaktık. 11. soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Geliyoruz 12. sorumuza. 12. sorumuzda 120 derecelik bir çevre açı var. Görmüş olduğu yay 2 katı olacağından 240 derece olacak. Şöyle tamamlayalım çemberi. 240. Aşağısı zaten 180'di. 240'tan 180'i çıkartırsam kalan 60 derece şurası olacak arkadaşlar. Şurası 60 derece. O halde şu açı 30 derece olmalı ki görmüş olduğu yay 60 derece olsun. Şurayı birleştiriyorum. Çapı gören çevre açı 90'dan burası 90. Buraya da ne kaldı? 60 kaldı. Şimdi 30'un karşısına x dersem 60'ın karşısına x kök 3 diyeceğim. 90'ın karşısına ne diyeceğiz arkadaşlar? Şuraya 2x demeyecek miyiz? 30 60 90 üçgeni gereğince. Bizden istenilen oran AB'nin yani 2x'in CB'ye oranı. CB'miz ne kadar? X kök 3 kadar. Şunları oranladığımda zaten x'ler birbirini götüreceği için sonuç 2 bölü kök 3 yapacaktır. Paydayı eşlenikle bile çarpmaya gerek yok. Direkt doğru cevabımız Adana olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, geliyoruz 13. sorumuza. 13. sorumuzda ABCD dörtgeninin iç teğet çemberin merkezi O noktası. Şurası 4 birimse o halde bunların her biri 4'er birim olacak yarıçaptan. Şurası 4 birim. Şurayı birleştirirsem burası da yine 4 birim. Şurayı da birleştirirsem burası da gene ne yapacaktır? 4 birim yapacaktır. AD uzunluğu ile BC uzunluğu toplamı 12. AD ile şurasıyla BC'yi topladığımızda 12 yapıyor. O zaman AB ile DC'nin toplamı da 12 yapıyor arkadaşlar. Evet, bunlar iç teğet çemberi olduğu için özellik gereğince AD ile BC'nin toplamı aynı zamanda AB ile DC'nin toplamına eşittir. Bunun ispatını da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şunlara AA dersin. Şunlara BB dersin. Şunlara CC dersin. Şunlara da DD dersin. Değil mi? A artı B toplamı A, B, C, D toplamı diğer taraftaki A artı D artı B artı C'ye eşit olacaktır diyebilirsin. Şimdi bunu bu şekilde gösterdikten sonra şimdi devam edelim çözümümüze. Şimdi şöyle birleştiriyorum arkadaşlar şunu. Şunu şöyle birleştirelim. Evet, şuraya komple A diyelim, olur mu? A ile 4'ün çarpımı bölü 2. A çarpı 4 bölü 2. Artı şurayı birleştirirsem, şuraya da B diyelim.
Şuraya da B diyelim. Bu üçgenin alanı COB üçgenin alanında ne yapacaktır? B çarpı 4 bölü 2 mi yapacak? Şunlar zaten birbirini götürecek arkadaşlar. Yani ne geldi buradan? 2A artı 2B mi geldi? 2A artı 2B. Diğer taraftaki de gene aynı şekilde onlar da birbirine eşit olacağı için oradan da 2A artı 2B gelecek. Yani toplamı 4A artı 4B yapacaktır. Bize A ile B'nin toplamını 12 olarak vermişti zaten. 4 ile çarparsak 4 çarpı 12'den istenilen alanı 48 olarak bulabileceğiz. Şunu da yapabilirsiniz yamuktan. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2'den de yapabilirsiniz. Tam yamuk değil bu ama gene yamuk formülünden yaparsınız arkadaşlar. Alt tabanla üst tabanın toplamı 12. Yüksekliğimiz 8 bölü 2 yaparsak buradan da gene 6 kere 8'den 48 olarak alanı bulabilecektik. 14. sorumuzda taralı alanı sormuş. Sarı olan bölgenin alanını istemiş. Şurası merkez olarak alıyorum. Bunlara 6 6 diyorum. Çapımız 12 ise şurayı birleştirdiğimizde şöyle dik olduğunu varsayalım. Şurası da 6 birim yapmış oldu. Şimdi benim buradaki AODC yamuğun alanından neyi çıkartmam gerekiyor? Şuradaki çeyrek dairenin alanını çıkartmam gerekiyor ki taralı alanı bulabileyim. Yamuğun alanı buluyorum şimdi. Alt tabanla üst tabanı toplarsam 14 çarpı yüksekliğimiz dik yamuk olduğu için 6 bölü 2 eksi şu çeyrek dairenin alanını çıkartıyorum. Çeyrek dairenin alanında pi r kare yani pi çarpı 36 bölü 4'te 1 olduğu için 4'e bölüyorum. Şunlar gitti, 9 kaldı. Şunları sadeleştirirsem 3. 14 çarpı 3'ten 42 eksi 9 pi bizim taralı bölgenin alanı olacaktır arkadaşlar. Evet, 14'ü de bu şekilde bulmuş olduk. Geliyoruz 15. sorumuza. 15. sorumuzda P 8'e 4 noktasının x eksenine göre simetriği P1 noktasıymış. P1 noktası x eksenine göre simetriğini aldığımda x'i aynen kalacak, y'si eksi ile çarpılacak. 8'e eksi 4. Şimdi P2 noktasını bulmak için de M noktasına göre simetriğini bulmam lazım. Öncelikle M noktasını bulalım. Şurayı şöyle birleştiriyorum. Dik üçgen yapıyorum. Yüksekliğimiz 4, tabanımız 8 birim. Şuraya R diyelim, şuraya R diyelim. Şurası toplamda 8 olması için buraya 8 eksi R mi kaldı? Şu üçgende Pisagor yaparsak eğer R'nin karesi eşittir 4'ün karesi artı 8 eksi R'nin karesi. Evet, buradan R'ye eğer 5 verirseniz arkadaşlar, R'ye 5 verdiğimiz takdirde 3, 4, 5 üçgeninin geldiğini görebileceksiniz. R'miz de 3'müş. O halde merkezimiz ne olacak? R'miz 5'miş. 5'e 0'mış arkadaşlar. Şimdi senden 8'e 4 noktasının şöyle göstereyim. P 8'e 4 noktasının Neye göre simetriğini istiyor? M noktasına göre simetriğini istiyor. 8'e 4 noktası, M noktası da 5'e 0 olduğu için bunu buna göre simetriğini alacak olursam ona da P2 noktası diyelim arkadaşlar. Şurası eşit olmak zorunda. 8'den 5'e ne oluyor? Sola doğru gittikçe 3 birim azalıyor değil mi x ekseni? Burada da 3 birim azalırsa 5'ten 3'ü çıkarttığımızda P2 noktasının x koordinatı 2 çıkacak. Y'ye bakıyorum 4'ten 0'a, yani 4 birim azalıyor. O zaman burada da 4 birim azalırsa bu nokta 2'ye eksi 4 gelecektir arkadaşlar. Şimdi P1 ile P2 arasındaki uzaklığı bulalım şuradaki boşlukta. X'ler farkının karesi ile y'ler farkının karesini karekök içerisinde topluyorum. X'leri birbirinden çıkartırsam 8 eksi 2'den 6'nın karesi artı eksi 4'ten eksi 4'ü çıkartırsam 0 yapar. 0'ın karesi. Buradan da kök 36 gelecek. Kök 36 da dışarıya 6 olarak çıkmış olacaktır arkadaşlar. 15. sorunun cevabını da Denizli olarak bulmuş olacak. 16. soruya geldik. Dörtgenin alanı nedir diye sormuş bize. Bu dörtgenin alanı bulmak için önce etrafı dikdörtgene tamamlayalım arkadaşlar. En büyük dikdörtgenin alanından içerideki dik üçgenlerin alanını çıkartırsak neyi buluruz? İçerideki şekli biraz değişik olan dörtgenin alanını bulabiliriz. Şimdi öncelikle şurayı bulalım. Şurası 4 birim. Şurası 4 birim. Yüksekliğimiz 6 birim olduğu için şuraya 2 birim kalır. Yatayda 3 birim burası. Şuranın düşeyi 3 birim. Yatayı 6 birim olması için buraya 2 kaldı. Şurası 6 birimse o zaman buranın da 6 birim olması için 3 geldi. Buraya da 3 mü kaldı arkadaşlar? Evet, bu bir kare oldu. 6'ya 6'lık olduğu için 6 kere 6'dan 36 tüm karenin alanı. Şimdi şu üçgenin alanından bahsedelim. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 3 çarpı 2 6 bölü 2'den burası 3 geldi. Şunun alanı, şuranın alanı, buranın alanı da 3 çarpı 3 bölü 2'den 9 bölü 2 geldi. Bunu da bulduk. Şuranın alanı, buranın alanı 3 çarpı 2 6 bölü 2'den 3 geldi. Şuranın alanı ise 4 kere 4 16 bölü 2'den 8 geldi. Hepsini topluyorum. 8 3 daha 11, 3 daha 14, 14 artı 9 bölü 2'yi çıkartmam lazım. Nedir 14 artı 9 bölü 2? 36 eksi 28 artı 9 37 bölü 2 midir? Payda eşitlersem 36 çarpı 2 72 eksi 37 bölü 2'den buradan 72'den 37'yi çıkartmak kalıyor bana. 72'den 37'yi çıkartırsam sonuç 35 bölü 2 yani Denizli olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, son sayfamıza geldik. 17. sorumuz. 17. sorumuzda iki tane doğru birbiriyle dik kesişiyor. Dik kesişiyorsa hemen eğimleri çarpımı eksi 1 gelecek aklıma. Şu doğrunun eğimini bulmak için M1 diyelim ona. X'in önündeki katsayıyı y'nin önündeki katsayıya bölüp neyle çarpıyorum? Eksi 1 ile ya da y'yi çekip yalnız bırakıp x'in önündeki katsayıyı da bulabilirsiniz. O zaman M1 ile M2'nin çarpımı dik kesiştikleri için eksi 1 olması gerekiyor. M1'imiz eksi 1 bölü 3 ise M2 de buradan ne olacak arkadaşlar? 3 olacak ki çarpımları eksi 1 yapabilsin. Şimdi gelelim şu doğrunun eğiminin 3 olması durumuna. Şuraya eğer A dersem şu doğrunun eğimini bulmak için karşısı 4 birim. Eğim eşittir. Karşısı 4 birim. Komşusu A kadar. O da kaç çıkacaktı? 3 çıkacak. İçler dışlar yaparsak 4 eşittir 3A'dan. Her iki tarafı da 3'e bölersem A'nın buradan ne olduğunu görüyorum. 4 bölü 3 olduğunu görüyorum arkadaşlar. Şurası 4 bölü 3 ise o zaman K noktasının koordinatı eksi 4 bölü 3'e nedir? 0'dır. Zaten bizden şunu istiyor. D2 doğrusunun yani şunun x eksenini kestiği noktanın apsisini istiyor. Apsisini de ne olarak bulmuş olduk? Eksi 4 bölü 3 olarak bulmuş olduk. İkinci bölge yani x'in negatif olduğu tarafta olduğu için özür dilerim. X'in negatif tarafta olması demek o zaman x'i ne yapacağız? Negatif olarak alacağız. Yani oradaki a uzunluğu 4 bölü 3 olarak çıkabilir. Ama koordinat olarak baktığımızda koordinatımız eksi 4 bölü 3 olacaktı arkadaşlar. Şimdi geldik 18. sorumuza. Bir tane A noktası belirleyelim şimdi. Eksi 1'e 2. Bir de B noktası belirliyorum. B noktası 3'e 1. Bunun buna göre simetriğini bulalım öncelikle. O noktaya da C noktası diyelim. Şöyle demin yaptığım gibi aynı şeyi burada da yapayım. Eksi 1'den 3'e 4 birim artmış. O zaman buradan buraya da 4 birim artacak. 3'ten 4 birim ileri gittiğimizde eksi 7 olacaktır. 2'den 1'e y ekseni 1 birim azalıyor. O zaman burada da 1 birim azalacak ve burası ne olacaktır? 1'den 1 çıkartırsam 0 olacaktır. Bu 7'ye 0 noktası şu doğrunun üzerinde ise yerine koyduğumuzda sağlaması gerekiyor. X yerine 7 koyuyorum arkadaşlar. Y yerine 0 koyuyorum. Bu zaten 0'ın bir önemi yok. 14 eşittir. K'yı da bu tarafa atarsam zaten buradan K eşittir. Direktman 14 olarak gelmiş olacaktır. Son iki sorumuza geldik. A noktasını pozitif yönde 30 derece döndürdüğümüzde elde edilen A üssü noktasının koordinatını soruyor bize. Hemen şöyle A noktasını çizelim. 2'ye 2 kök 3 olarak belirleyelim şurayı. Evet, A noktası burası. Bunu orijin etrafında şöyle pozitif yönde 30 derece döndüreceğim. Öncelikle şu üçgene bir bakalım. Şurası 2 birim, şurası 2 kök 3 birim olduğu için şu üçgen 30 60 90 üçgenidir. Burası 30, burası 60 değil mi? Buraya da ne kaldı? 4 birim kaldı. Şimdi rengini değiştireyim. Biz bunu pozitif yönde 30 derece döndürdüğümüzde tam şuraya denk gelir arkadaşlar. 30 derece döndürdüğümüzde tam şu y ekseni üzerine denk gelecek. Şu 4 birimlik uzunluk hiç değişmeyecek. Şurada gene 4 birim uzunluğunda bir doğru almış olacağız. Bu noktaya da ne diyeceğiz? A üssü noktası diyeceğiz. Yani şu kırmızı olan çizdiğim kısmın uzunluğu 4 birim. O zaman A üssü noktasının koordinatı y ekseni üzerinde olduğu için x'i 0, y'si de ne olacaktır? 4 olarak gelmiş olacaktır. O da doğru cevap olarak C şıkkında mevcut arkadaşlar.
Evet, son sorumuza geldik. Şimdi son sorumuz bir A noktasını x ekseni doğrultusunda 2 birim sola. Sola doğru kaydırdığımızda x ekseni ne olur? 2 birim azalır. Eksi 3'ten 2 birim azaltırsam eksi 5 yapar. Y'sini de 5 birim yukarı öteliyorum. Yani y'sini 5 birim arttırıyorum. Bunu 5 birim arttırdığımızda 7 artı 5'ten burası da 12 yapacaktır. Bunun orijinal olan uzaklığını soruyor bize. Hemen şöyle koordinat sistemi çizip daha rahat göstereyim size. X'i eksi 5 olacak, y'si 12 olacak arkadaşlar. Şurası olsun. Evet, noktamız bu. A üssü noktası. Bunun orijinal olan uzaklığı şurası arkadaşlar. Şurası 5 birim olduğu için burası da 5 birim. Şurası 12 birim. Şu üçgende Pisagor yaparsam 5, 12 ne üçgeni var? 13 üçgeni var. O halde demek ki A üssü noktasının orijinal olan uzaklığı da ne yapacaktır? 13 birim yapacaktır arkadaşlar. Evet, geometri kısmının da sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.